Şimdi fazla da konuşmayacağım, hiç endişe etmeyin. Burada sevgili arkadaşlar Allah'ın ayetlerde beyan ettiği Tathir ayeti, Yüce Allah ancak ve ancak siz Ehl-i Beyt'ten her türlü pisliği gidermek ve sizi tertemiz yapmak ister. Temiz değil, tertemiz. Hiçbir şey bulamazsın. Kimde? Peygamberde. Kimde? Ali'de. Kimde? Fatıma'da. Kimde? Hasan'da. Kimde? Hüseyin'de. Eğer onlar da hata ararsan, bir kirlilik, bir pas, bir leke, bu ayete ters düşersin. Bunun adına günah denmez, küfür denir. İnkardır çünkü. Sevgili arkadaşlar, diğer bir ayet, Meveddet ayeti, ben bu peygamberliğime karşılık Ehl-i Beytimi sevmenizi istiyorum. Allah'ın dilinden pe- peygamber konuşuyor. Ayet. Allah buyuruyor. De, de ki Muhammed'im, onun tahtında huve Allah var. De ki Muhammed'im ne? Ben bu peygamberliğimi tebliğe karşılık Ehl-i Beytimi sevmenizi istiyorum. Bitmiştir. Sana düşen görev onu sevmektir. Sevemiyorsan bundan dolayı günah işlersin. Eğer inkar edersen buz gibi gavur olursun. Olayın aslı bu. Demek ki arkadaşlar bu sapıklar nereye ters düşüyor? Az evvel okuduğum bu iki ayeti kerimeye ters düşüyor. Niye? E, Şii kimdi? Bunların yanında olandı. Yani onları sevendi. Neye göre? Ayete göre, Allah emrettiği için. Allah diyor sevin, bu diyor ki onlar din dışıdır. Seni gidi dinin dışında dış oğlu dış olan. Arkadaşlar bu o kadar okyanus gibi bir olay ki bu iki ayeti okudum. Daha uzatmayayım. Enteresan hadis-i şerifler var. Bu hadisler yüzlerce, binlerce. Ayeti kerime tam otuz iki tane. Ben ikisini okudum. Çünkü bu ikisini hepiniz anladınız değil mi? Anlaşılmayan bir şey kaldı mı? Tamam. Şimdi birkaç tane de hadis okuyayım. Evet arkadaşlar. Ehl-i Beytim Nuh'un gemisi gibidir. Ne? Ehl-i Beyt. Nuh'un gemisi. Gemi mi, gemiye binmeyenler boğulurlar. Gemiye binmedin, bizde derler hapı yuttuk ya, tam hapı yutarsın işte. Gittin.
Ey insanlar, aranızda iki değerli emanet bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve itretim ehli beytim. Biri Allah'ın kitabı Kur'an, diğeri de benim ehli beytim diyor. Kim? Cenab-ı Peygamber Efendimiz. Burada bir gün Peygamber Hasan ve Hüseyin'in ellerinden tutarak şöyle buyurdu. Beni bu ikisini, bunların babalarını ve analarını seven kıyamette bana ait derecelerin yakınında bizimle beraber olacaklardır. Kimi? Hazreti Hasan ve Hüseyin'i seven postu kurtardı. Anlaşıldı mı? Şimdi, şimdi demek ki, demek ki kurtuluş için onlarla beraber olmak şart. Sevgili arkadaşlar, peki hocam sen bunları biliyorsun da e, niye Alevi olmuyorsun? Ben Sünni <laughs> Aleviyim. Anlaştık mı? Siz bunları bilmezsiniz. O zaman derler ki Haydar Hoca oy almak için Alevi oldu. Yok, ben hiçbir şey olmam. Yolumda sabiti kadem bir de giderim. Ben o geminin içindeyim. Anlaştık mı?